Efendim? Ya sen kanka şimdi hikayeli oyunlar oynamayı çok sevmiyorsun. O yüzden sana PlayStation çok gitmeyebilir. Daha çok rekabetçi oyun oynuyorsun ya. O yüzden sen aynen iyi bir bilgisayar toplasan işte sisteme artık kendin bakarsın, net bilmiyorum. Bilgisayar toplarsan rekabetçi oyunlarda C S falan işte onlar oynasan senin için daha iyi. Çünkü hikayenin seni saracağını düşünmüyorum. Bir de çok çabuk sıkılıyorsun sen. O yüzden gerek yok bence sana. Aynen, bence öyle yap. Tamam. Tamamdır. Hadi görüşürüz.
Oh, come on. You can jump that. Your knees aren't that bad.
Atreus.
Efendim, hikayeli oyun önerisi. Ne oynayabilirsin? Kanka ben şu an God of War oynuyorum. Ne, ne kadar oldu? Yani bir altı saat falan oynadım büyük ihtimal. Gayet güzel ilerliyor şu an. İkincisi ama bu. Birincisini oynamadıysan sen birincisinden başla. Çok iyi oyun yani. PlayStation varsa oynayabilirsin. Onun dışında düşünsem Spider-Man'leri oynayabilirsin yine. Ee, PlayStation'ın kendi exclusive oyunlarından devam edebilirsin. Yani çok oyun var aslında hikayeli açısından da. Senin nasıl bir şey aradığın da önemli. Ya o zaman tamam. God of War sana gider. İlk oyununu oynamadıysan kesinlikle onu oyna. İkincisine de başlayabilirsin. Daha tam bitirmedim ama güzel ilerliyor. Tamamdır. Hadi görüşürüz.
That's been won really smartly. Here's the Fenerbahce lineup. Dominik Livakovic is the goalkeeper.
Efendim? Yok ya. Sen boş ver hikayeli oyunu. Sen oynayamazsın ki onu. Oğlum sen her şeyden hemen sıkılıyorsun. Seni sarmaz yani. Yok yok. Sen rekabetçiden devam ya. Aynen. İşte C S'yi oynarsın, onu bilmiyorum. Yeni çıkan oyunlara bir bak. Ama işte şeyleri, futbol falan seviyorum. FIFA'ya başla diyorum ben sana ne zamandır. Online'ını oynarsın.
Ya şeyi falan sıkıntı birazcık. Server mevzusu birazcık sıkıntı. Pingin çok yüksek oluyor da. Genel olarak FIFA FIFA'dır yani. Başka yerine oyun da yok. Son zamanlarda iyice aynı oyunu çıkartıp bayağı bozdular ama başka seçeneğimiz yok. Ama oyna yani. Keyif alırsın büyük ihtimal. Tamam. Hadi görüşürüz. Efendim? Ha, retro oyun mevzusu mu? Ya kanka o birazcık sıkıntı. Ya çünkü retro oyunları bulmak zor bir. Bir de onları oynamak için konsolu bulman lazım. O çok zor iki. Orijinallerini yakalaman lazım. Diğer türlü çünkü oynayamazsın çok rahat. Aynen. Evet evet. Koleksiyon olarak bakmak lazım birazcık o işe de yani zor o da. Bulması zor yani. Yani uğraşırsan bulursun. Ama işte onu o da sana kalmış. Yapmak istiyorsan yap. Diğer türlü PlayStation'ın kendi üyeliği var. Üyeliğinde çok güzel oyunlar yok ama retro oyun olarak. PlayStation bir, PlayStation iki ve P S P var. Onların da güzel oyunlarını koymamışlar. Ya ara tük ara ara böyle güzel güzel oyunlar var da şey genel olarak bilinmeyen, hiç kimsenin umurunda olmadığı oyunları koymuşlar yani. Aynen öyle. Tamamdır. Hadi görüşürüz. Ya bu iş yordu artık ya. Bir blog mu açsak acaba? Oh be. Artık kimseye cevap vermek zorunda değilim.